Türkiye'nin ve dünyanın tarım ekranı Agro T V ekranlarından herkese bir kez daha günaydınlar ve merhabalar efendim. Saatlerimiz onu gösteriyor. Agro T V ile günaydın haber bültenimize İkinci bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi e, tabii Rusya-Ukrayna savaşının etkilerini konuşuyoruz ki Türkiye olarak biz bu etkilere enerji ve tarım sektöründe en fazla yaşıyoruz. Çünkü bölgeyle özellikle Ukrayna, Belarus ve Rusya hattında hem tarımsal e, ticaret noktasında hem ithalat hem de ihracat e, çok fazla e, yoğun. Özellikle tahıl e, ithalatımız çok yoğun bir şekilde bölgeden yapılıyor. Yağlık tohumlar aynı şekilde. E, bunları konuşacağız. Türkiye'nin et, Türkiye üzerindeki etkilerine bakacağız ve tabii ki Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü de açıkladı. Gıda fiyatlarında savaş sebebiyle bir yükselme bekleniyor. E, hatta yağlık e, ayçiçeğine karşı yine kolza e, ve farklı bitkisel yağlar, hurma yağı gibi farklı bitkisel yağlar e, bu süreçte alternatif olarak ön plana çıkarılıyor. Şimdi detaylara bakacağız. Geçtiğimiz e, günlerde bir zirve yapıldı efendim. Tahıl ve bakliyat zirvesi yapıldı. E, TABADER yaptı bu zirveyi. Tahıl Bakliyat İşleme Teknolojileri Depolama ve Analiz Sistemleri Derneği TABADER'in düzenlediği bir e, zirve. E, zirvede birçok konu ele alındı. Rusya ve Ukrayna'dan katılımcıların yer aldığı bir zirveydi. Ukrayna tarafında durum ne? Rusya tarafında durum ne? E, dünya tahıl ve bakliyat e, bu ticareti bu süreçten nasıl etkilenecek? Türkiye'nin stokları yeterli mi? Stok kelimesi e, çok fazla dilimizde ve çok fazla tartışıyoruz. İşte stok yeterli açıklaması yapılınca böyle sanki biraz nefes alıyoruz, rahatlıyoruz. Aman iyi stoğumuz var üç beş ay, bir sene. Ama işte uzun vadeli düşünmemiz gerekiyor. Türkiye bu ürünlerde bu savaş sebebiyle de kendine yeterli hale gelebilecek mi? Üretimini arttırabilecek mi? Biraz daha e, yerel üreticiyle, yerli kendi üreticisiyle, Türk çiftçisiyle barışarak üretimi artıracak mı? Barışarak diyorum çünkü biz çiftçilerimizi küstürdük. Bunun da altını çizelim. Çok uzatmayalım sözü. Kıymetli konuğumuza dönelim. TABADER e, Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor e, Mustafa Bayram hocamız bizlerle birlikte. Efendim günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydınlar, hoş bulduk. Herkese iyi yayınlar, iyi seyirler, iyi bir gün diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ümit ediyoruz ki güzel haberleri aldığımız günler olur bizler için ki şu sıralar sürekli ya zam haberi ya işte olumsuz haberlerle hem iç hem de dış basından karşı karşıyayız. Tabii geçtiğimiz hafta sonu benim kar muhalefeti sebebiyle de katılamadığım bir zirve gerçekleşti ki katılmayı bizzat dinlemeyi de çok istiyordum. Şimdi zirvenin çıktılarını soracağız. Türkiye tarafından etkilerine bakacağız. Dünyadaki risklerini ben az önce özetledim ama çok daha e, uzatmak istemiyorum. Önce bir zirveden bahsedelim. Zirvede neler ele alındı, kimler katıldı, neler konuşuldu? Bunu dinleyelim. E, sonra da sorularımıza geçeriz.
Ee, zirve bize şunu gösterdi. Bu zirve Türkiye'de yapılan e, ilk zirveydi. Türkiye'deki bizim yaptığımız ikinci ama Türkiye için de ilklerden biriydi. Ve zirve bittiğinde ben şunu söyledim. İyi ki bu zirveyi yapmışız. Çünkü zirveye Sayın Tarım ve Ormancılık Bakanımız, e, Tarım e, Bakan Yardımcımız, T M O Genel Müdürümüz, e, pek çok kamudan, özel sektörden e, ve yabancı ülke temsilcilerinin katılmış olduğu bir zirveydi ve birebir e, orada pek çok konu zaten ele alındı ve saatlik e, belki de e, bilgiler güncellendi. İşte o günlerde Tarım Bakanlığı'nın aldığı bir karar vardı. Hemen e, zirvede bulunan sektör temsilcileri olaya e, müdahil olup bilgilendirme yaparak dün o karar tekrar e, değiştirildi. Zirve bence e, tam da bu günlere denk gelen bu savaşın ve e, tahıl bakliyat probleminin ve yağın probleminin e, yaşandığı günlere çok da denk gelen ve Türkiye için de birebir saatlerle e, kararların alındığı anda her taraf için ciddi e, bilgi platformu haline gelmiş olan bir zirve oldu. O noktada e, bence çok başarılıydı. E, o bağlamda zirveyi beş oturumluk bir zirveydi. E, ülke, pek çok ülkeden gelen e, izlemciler vardı. O izlemciler de beş oturumu sürekli olarak takip ettiler ve sürekli olarak bilgi aldılar. Bu bağlamda sadece Türkiye için değil, tahıl ve bakliyat ve yem konusuyla ilgili olan tüm ülkeler için de e, önemli bilgiler ilk ağızdan direkt olarak kirlenmeden e, birbirine aktarılma ve buna bağlı olarak da hızlı karar almayı da sağlayan bir e, platform oldu.
Şimdi bu noktada yem e, hususu da çok önemli çünkü bir e, aslında hayvancılık sektöründe krizden bahsediyoruz ama bu doğrudan yem fiyatlarındaki e, aşırı yükseliş, yani yem krizi aslında ki e, sektörlerden özellikle birinci ağızdan doğrudan sürecin ele alınması, analizi bizim için önemli. Yemi de soracağım size. E, öncesinde bir Ukrayna'ya dönelim isterseniz. Şu anda biz Ukrayna'dan normalde özellikle hububat noktasında buğday ithalatı ve yağlık tohumlar ithal ediyoruz. Şimdi bu süreçte zaten limanlar kapalı, karayolunda işte e, ticareti artık kapandı. E, Ukrayna'da dünyanın yine bu noktada e, birçok e, tahıl ve yağlık tohum ihtiyacını karşılıyor. Ukrayna'dan artık e, bu sezonda üretim, e, ithalat yapılamayacak mı ya da ihraç edilemeyecek mi ürünler? E, üretim yapılabilecek mi? Bunları biraz dinlemek isteriz çünkü Ukrayna'dan katılımcıların da olduğunu söylediniz. Ne diyorlar orada, özellikle tarım tarafında, üretici tarafında, çiftçi tarafında durum ne?
Ee, Ukrayna'dan gelen bilgiler herkesi aslında biraz da şaşırttı. Çünkü olayın bu kadar büyük bir etki yaratacağını çok e, bilmiyorduk. E, zirvede özellikle Ukrayna tarafından birebir e, sahadan gelen bilgiler aslında önümüzdeki iki üç ayı veya bu yılı etkileyecek süreçleri de aslında ipuçlarını da vermiş oldu. Gelen bilgiler şöyle: birincisi, savaş sebebiyle şu an hasadı yapılması gereken yavaş yavaş mevsimi geliyor. Ee, ürünlerin hasadının yeterince yapılamayacağı ile ilgili bir bilgi geldi. Bir kısmı zaten bombalamalar altında kalan büyük bir e, bölge. Onun haricinde yeni sezona yeni ekimlerin yapılabilmesi için özellikle bakliyatta ve hububatta e, yeterince e, ekim yapılamayacağı söylendi. Çünkü e, çiftçi de e, hayat güvenliğinden dolayı araziye girmiyor. Bir diğer önemli gelen bilgi şuydu. Tabii tarımı yapabilmeniz için bir lojistik e, sistematiğinizin olması lazım. İşte tohumdur, gübredir, yakıttır, bunlar e, ana girdilerden biri. Tabii savaş ortamında olduğunuzda bu lojistik de bozulmuş oluyor. Tohumu bulmak, gübreyi bulmak e, savaş ortamında zor. Ve ilginç bilgilerden bir tanesi de şuydu. Ee, Ukrayna tarım için traktör, döver biçer, işleme makineleri için gerekli olan mazot veya motorin ya da yakıt her neyse e, bunun için ayırmış olduğu e, yakıtı askeriyeye devretmiş.
Kaydırmış durumda.
Bu ilginç ve e, özel bir e, bilgi.
Evet.
E, bu şu demek, e, traktörlerin ihtiyaç duyduğu, biçer döverlerin ihtiyaç duyduğu yakıtla ilgili de Ukrayna'da büyük ihtimal bu sene sıkıntı var. E, zaten bizim zirve gerçek,
Bir de şu var, yani insan gücü de batıya doğru e, kayıyor. Savaş sebebiyle birçok kişi e, terk etmeye başladı evini, bulunduğu bölgeyi. Gerçi belli yaş grubunda erkeklerin ülkeden çıkması yasaklansa da e, ülkede kalsalar da bu savaş ortamında belki tohum, gübre, ilaç dahi bulsalar nasıl üretim yapacaklar, değil mi? Bir de o da var.
tabii ekim yapmaları imkansız. Şu an e, ülkede kalan e, erkek nüfusta şu an işte ülkelerini savunmak üzere bir e, savaş veriyorlar. Bu esnada o, o insanların e, çok durumdan bağımsız olarak e, tarım yapmasını beklemek biraz hayal. Çünkü e, karar verici otoriteler bile ya sığınma e, sığınaklarda duruyorlar. Bize bilgiyi aktaran kişiler bile Kiev'den ayrılıp sınır batı tarafındaki sınırdaki bölgelerden bize bu bilgileri zirvede aktardılar. Bu bağlamda Ukrayna'daki bu durum F A O'nun da bizim zirveden birkaç gün sonra açıkladığı durumu doğruluyor. F A O'nun da söylediği gibi Ukrayna'daki bu sorun gıda fiyatlarında özellikle tahıl, bakliyat, yem ve yağlı tohumlarda yüzde sekiz ila yirmi arasında bir fiyat artışının global ölçekte olacağını bize söylüyor.
Evet. Şimdi Rusya tarafına bakalım. Ukrayna'yı konuştuk. Ee, üretim yapılamıyor, girdi tedariği sağlanamıyor. Akaryakıt, çiftçinin akaryakıtı askeriyeye kaydırılmış durumda. Ee, ekimler yapılamıyor. Ukrayna'dan özetle bu sene e, dünyaya belki de yine bakliyat ve e, tahıl noktasında tedarik sağlanamayacak. Bu da fiyatları doğrudan yükseltecek. Bunu F A O da doğruluyor. Rusya tarafına bakalım. E, şimdi savaş Rusya topraklarında değil, Rusya coğrafyasında değil. E, Rusya üretime devam edecek ama Rusya'da da şöyle şey, e, haberler geliyor. Rusya tarafından da şu yönde haberler geliyor. Bugün e, Ali Ekber Yıldırım da gazeteci yazar paylaşmış. E, Rusya mesela Avrasya coğrafyasına tahıl ihracatını yasaklıyor ve birçok ülkeye yine şeker ve şeker kamışı ihracatını da yasaklıyor. Rusya tarafında durum ne? Bizim korkumuz şuydu: Rusya ihracatı durdurur muydu? Gümrük vergilerini artırır mıydı? Herhalde bu yönde tersi bir uygulama olacak değil mi ihracat noktasında? Rusya'dan yapılan ihracat noktasında.
Evet, e, geçen hafta yapılan zirvede e, katılımcılardan bir kısmı da Rusya'dandı ve direkt Rusya'daki otoritelerden bu bilgiler aktarıldı. E, zaten orada da söylenen şeylerden biri şuydu, e, Avro, Avro Asya diye bahsedilen ülkelerin artı ülkelere ihracatın e, geçici olarak yasaklanması ile ilgili e, bir açıklama zaten geçen hafta gelmişti. Dün de I F X'in bir açıklaması vardı. Bu konuda herhalde e, Rusya devleti de e, bir karar açıklayacak gibi, yani ihraç buğday, arpa, yemlik, bakliyat türü ürünlerde e, bu yasaklama geliyor gibi duruyor. Şu an için daha teyit edilmiş bir durum yok ama bu bir beklenti halinde. Yine Rusya tarafında e, yapılan açıklamalardan, zirvede söylenen e, konulardan bir tanesi makine. Özellikle e, makine, Rusya'ya girecek olan makinelere bir yasaklama getirmemiş e, Rusya. Şu an makine ihtiyacını karşılamak için iki bin yirmi iki yılına kadar e, ithalatı e, devam ettiriyor.
Makineden kastımız hangi sektöre ilişkin bu arada? E, araya giriyorum. Maki e, sektörde verirsek izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. E, hangi alanda sanayi makinelerine mi ihtiyaç var? Tarımsal mekanizasyona mı? Farklı sektörlerde mi? Otomotiv mi? E, makine derken buradan ne anlamalıyız?
Evet, tüm makineler olarak görebilirsiniz ama e, özellikle de bizi ilgilendiren kısımda tarım makineleri noktasında, çünkü e, Rusya'nın şu an dışarıdan bir teknolojiye, dışarıdan bir makineye de ihtiyacı var.
Tarım.
O bağlamda da e, o kısmı açık bırakmış. Yani içeriye makine girişi serbest. Yine yaptığı e, veya yapacağı o gün bahsedilen zirvede e, konulardan bir tanesi de Rusya tarafından limanlar konusu. Limanları yine belirlemiş olduğu yasaklı ülkeler listesi var. E, bu listede Türkiye yok. Türkiye'yi koymamışlar. E, bu ülkelerin bu limanları kullanması, buralardan yükleme yapılmasını yasaklamış. Ee, onun haricinde iç limanlara, iç denizlere, sulara, kanallara diyelim, gemi girişlerini de yasaklamış o ülkeler için. Ee, buralardan buğday, arpa vesaire gibi tahıl bakliyat yüklemeleri zaten e, bulunmuyor. Yine e, tahıl ve bakliyatın dışında şeker, şeker kamışı gibi ürünlerin de e, ihracatını durdurmuş durumda. Tabii bu işin bir tarafı. Diğer tarafı ise şu. Şimdi Rusya bir yere kadar bu ihracatı durduracak. Fakat dünyada aktörler sadece Rusya'dan mütevellit değil. E, şu an Arjantin bu oyuna girmek istiyor. E, çünkü Arjantin'de ciddi bir tahıl e, üreticisi ve e, daha önceki navlon ücretleri, yani lojistik maliyetlerinden dolayı e, Arjantin e, dezavantajlı durumdaydı. Fakat fiyatların Rusya tarafından dolayı artırılmasıyla birlikte, krizin de ortaya çıkmasıyla birlikte Arjantin yeni bir rol üstlenerek şu an piyasaya girmeye çalışıyor. Arjantin'in buraya girmesiyle birlikte fiyatlar da aslında yavaş yavaş gevşeme yönüne de doğru yöneldi. Dünkü bir habere göre e, İspanya Arjantin'le görüşmeye başlamış e, gözüküyor. Tabii Rusya'nın da ciddi bir buğday stoğu var. E, sonuçta da Rusya da bu stoğunu eritmek zorunda. Yani buğdayı çok uzun süre kendi bünyesinde tutamaz. Çünkü yeni hasat dönemi yaklaşırken depolarını, silolarını da yeni hasat için açması gerekiyor. İçeride de bildiğimiz kadarıyla Rusya tarafında da ciddi bir baskı var üreticiler tarafında. Çünkü Arjantin'in devreye girmesi Rusya'daki üreticileri bu defa panik haline getirmiş. Onlar da eğer bu fiyatları biz aşağı doğru çekmezsek, eğer bu yasaklamalar kalkmazsa biz uzun yıllar boyunca yaratmış olduğumuz Rus pazarını kaybedeceğiz korkusu var.
Kaybedeceğiz.
Burada Türkiye'nin bir özel bir durumu var. Bu listede, yasaklı listede olmadığını söylemiştim. Rusya'nın e, ihracat yaptığı, buğday tahıl bazında ihracat yaptığı orana baktığımızda yüzde otuz beşlik kısmı Türkiye. Yani Rusya için Türkiye bir alıcı durumunda stratejik bir noktada, bunu da aslında Rusya kaybetmek istemiyor.
Şunu sorabilir miyim? E, iki bin yirmi bir yılında e, dünya ülkelerinde Türkiye Rusya'dan en fazla tarım ithalatını yapan ülke. Bütün bu baskıların dışında mı şu anda Türkiye? Hani mesela Rusya şekeri ihraca, şeker ihracatını kısıtlayacak. Türkiye bunun dışında mı tutuluyor? Ya da tahıl ve buğday noktasında, bakliyat noktasında da Türkiye tüm bu yasaklamaların dışında mı olacak?
Verilen listede herhangi bir Türkiye ile ilgili bir kısıtlama yok. Ee, tabii geçen sene e, Rusya bir e, ilginç bir şey yapmıştı. Satmış olduğu buğdayda ihracat vergisi koymuştu. Çünkü bütün dünya ona muhtaçtı. Bu vergileri tabii e, şu an Rusya'da bu tartışılıyor. Yine Rusya'daki buğday üreticileri baskı yapmaya başladılar. Bu vergileri düşürelim yoksa biz pazarı kaybediyoruz diye. Bilemiyorum ancak e, tahminen söyleyebilirim. E, bu vergilerde de e, Rusya bir indirime gitmek durumunda kalabilir. Yani bu kaos bambaşka bir noktaya doğru evriliyor gibi duruyor.
Evet, e, şimdi Rusya tarafında yeni kararlar, e, belki ihracatta gümrük vergileri Türkiye özelinde düşürülür mü bilmiyoruz. E, Arjantin devreye girecek dediniz ki geçen sene kuraklık sebebiyle e, oradan da iki bin yirmi bir yirmi senesinde yeterince tedarik sağlanamamıştı. Üzerine bir de pandemi, navlun, lojistik maliyeti çok ciddi dengeleri değiştirdi dünyada. Şimdi e, biz sürekli aslında Rus gazına bağımlılığı konuşuyoruz hem Avrupa hem de Avrasya coğrafyası tarafında. Ama görüyoruz ki e, tahıl noktasında da e, Avrupa ve belki birçok ülke artık Rusya'ya bağlı olmanın dışında farklı bir pazar arayışında. Belki bu savaş süreci bunu da çok net şekillendirecek. Bir de e, isterseniz dönelim Türkiye'ye bakalım. Peki Türkiye'de durum ne? E, Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü Sayın Ahmet Güldal katıldı. Bakanlıktan katılımcıların yer aldığını, iki bakan düzeyinde katılım olduğunu siz de söylediniz. Şunu merak ediyoruz. E, birinci soru, herkesin sorduğu soru aslında bizim e, hububatta ve bakliyatta stoklarımız yeterli mi?
Ee, Benim tavsiyem herkese şu.
Bu arada son üç dakikamız var. Hızlı hızlı ilerleyelim. Türkiye tarafında da merak ettiğim bir iki soru daha var.
Bu noktada benim tavsiyem şu, özellikle kamudan yapılan açıklamalara halkımızın e, takip etmesi. Çünkü bu tür dönemlerde spekülasyonlar çok olur. Spekülasyonlar kaos getirir. Onun için de tek ağızdan çıkan ve bu da kamu otoritesidir. Kamu otoritesinden çıkan bilgiler ve yönlendirmelere e, bakarak kararların verilmesi önemlidir. Onun için de e, stoklarla ilgili stoklarınızı bazen açık söyleyebilirsiniz, bazen de söylemezsiniz. Buradaki şey şudur, bu bir stratejidir. E, bu noktada T M O'nun yapacağı açıklamalar ve bakanlığın yapacağı açıklamalar bağlayıcıdır. Ona göre de şekillenmesi lazım. E, bu noktada eğer eksik Yarım kalan bilgiler olursa da bunu zaten sektör otomatik olarak e, geri bildirim yaparak bu düzeltmeleri yapıyor ki zirvenin olduğu gün e, antrepodan transit e, ticarette sınır yasaklamalar gelmişti. Benim gözümün önünde olan bir olaydı. Zirvede sektör temsilcileriyle bakan yardımcısı o an hemen bir hızlı bir toplantı yaparak bununla ilgili durumu hemen değerlendirip e, yukarıya da bilgi verildi. Ondan sonra da dün itibariyle bu yasaklamalar da kalktı. O bağlamda e, doğru bilginin nereden geldiği önemli. E, kamunun, kamunun yapmış olduğu açıklama herkes için bağlayıcıdır.
Evet, kamunun yaptığı açıklama herkes için bağlayıcı diyorsunuz. Peki e, bu süreç bize şunu da gösterir mi? Türkiye e, bakliyat ve tahıl üretimini kendi içinde artırır mı? Zaten aslında seksenli yıllara baktığımızda e, bakliyat noktasında birçok ürünü kendimize yettiğimiz gibi ihracatımız da iyi. Ama e, işte e, serbest piyasa, liberal ekonomi, işte ithal ikameci bazı politikalarla bakliyat üretiminde de geriye düştüğümüzü görüyoruz. Şimdi son yıllarda yeni desteklemeler açıklanıyor. E, bu savaş süreci bizim üretimimizi kendi içimizde üretimimizi arttırır mı? Bununla ilgili bir açıklama geldi mi yetkili kişilerden? İşte e, yerel üreticiyi, Türk çiftçisini destekleyeceğiz, üretimi arttıracağız yönünde.
Ee, yine zirvenin ilk günü bütün tesadüfler o gün e, gerçekleşti veya bilgiler üst üste denk geldi. Zirvenin olduğu ilk gün e, açıklama geldi. Yeni bir destekleme e, programı açıklanmış oldu. E, gönül ister ki daha çok olsun ama e, herhalde eldeki imkanlar bazında böyle yapılıyor. Desteklemeler şu an çok önemli. Çiftçiyi tarımda tutabilmek, gübre attırabilmek, e, verimi yüksek tutabilmek için şu an devlet ister istemez elini bu işin içerisine sokmak zorunda. Çiftçiyi yeniden kazanıp yeniden tarıma yönlendirmek zorunda. Çünkü bu krizin etkisi bir ila bir buçuk yıl sürecek gibi. Bu bağlamda da Türkiye'nin en azından bu yıl e, her yerde tarım yaptırmak zorunluluğu var. E, çiftçiyi sahada tutma durumundayız. Bunun bedeli neyse kamu olarak e, bu bedeli de yüklenmek durumunda olacağız. Ama sonuçta bu yıl e, gıda riskli bir durumdadır. Onun için de herkes e, gıdayı hem telef etmemek hem daha fazla üretebilmek için de elinden geleni yapması gerekiyor. Bu, bu yıl kritik bir yıl.
Peki. Peki son olarak süremizi aştık ama yem noktasında ne söyleyeceksiniz? Burada e, Türkiye çok ciddi bir yem krizi içerisinde. E, özellikle hayvancılık sektöründe e, maliyet artışı sebebiyle e, hayvanlar, anaç hayvanlar kesime gidiyor. Üretici sürekli olarak e, sesini duyurmaya, süt fiyatlarında, süt sektöründe e, fiyatların açıklanmasını bekliyor. Bunun temel sebebi yem. Yemle ilgili ne konuşuldu, ne yapılacak, bir karar çıktı mı?
Yem konusunda bugünkü e, durum değerlendirilmesi zirvede görüşüldü. Fakat e, yem konusu çok büyük makro bazda ele alınması gereken bir konu. Dünyada, e, Türkiye'de olduğu gibi yem fiyatları da hep arttı. Çünkü yemde sadece tahıl ve bakliyat olarak araziden topladığınızın yanı sıra endüstriyel yan ürünler, gıda sektörünün yan ürünleri de yemciliğe giren e, girdilerdir. Şimdi Türkiye'nin burada bir matematiksel hatası var. E, yem sektörünü destekleyebilecek sektörler Türkiye'de daha mevcut olmadığı için D D G S gibi, soya küspesi gibi. E, bence burada artık bir yeni bir politika, yeni gelecek için bir politika çizilmesi gerekiyor. Yemciliğe uygun hem ürünlerin ekilmesi noktasında hem de gıda sektörünün de buna evrilmesi noktasında yeni bir politika yazılması ve bu uygulamaya girmesi gerekiyor. Böyle olursa gıda politikasında yeni bir değişiklik yapılabilirse yağ sorunumuzu da kaldırırız, yem sorunumuzu da kaldırırız.
Hı hı. Evet.
Tahıl bakliyat sorununu da makro ölçüden daha sorunsuz bir seviyeye indirebiliriz. Şu an bir politika değişikliği gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Özet, bir politika değişikliği gerekiyor. Tahılda, bakliyatta, yemde Türkiye'nin sorunlarını çözmesi için e, gerçekten e, dönüştürücü, e, sorunları çözer nitelikte bir yeni strateji ve politika ortaya konulmalı. Bu e, makro bir politika olmalı, kapsayıcı olmalı, e, Türk çiftçisini üretimde tutmalı diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Size iyi günler diliyoruz.
Çok teşekkürler, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, şimdi hızlıca bir reklam arası vereceğiz. E, TABADER Başkanı, Prof, Başkanı Profesör Doktor Mustafa Bayram'ın anlattıkları çok önemliydi. Bu zirve e, önemli bir zamanda gerçekleşen bir zirve. Türkiye e, tahıl, bakliyat ve yemde yaşadığı sorunları belki daha çözer nitelikte artık e, reel adımları atacak. Şu saatten sonra atmıyorsa da atması gerekecek diyoruz ve reklam.